Paris Saint-Germain Aston Villa. Geldi. Maurizio Mariani'den Paris Saint-Germain Aston Villa maçı başladı. Hepinize keyifli seyirler diliyorum.
Selamlar selam.
Pas açarak kullanıldı hemen. Paris Saint-Germain. Hakim orada üçgeni kurdu. Paris Saint-Germain Kvara bir çalım sıyrıldı, yerde kaldı. Düşmedi Kvara, zorladı. Bir şut daha Martinez. Emiliano Martinez. Mariani itirazlar var. İşte Kvara burada bir an için düştü kalktı. Nuno Mendes. Nuno Mendes kaybetti riskli bölgede. Şimdi Aston Villa Paris Saint-Germain'i dengesiz yakalayabilir. John McGinn pası Marcus Rashford. Rashford Tielemans'a. Yuri Tielemans içeri çevirdi ve gol! Morgan Rogers ve gol! 35. dakika. Brentford'un ayakta, Aston Villa tribünleri ayakta. Morgan Rogers çok sakin. Sanki Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finaldeymiş gibi Aston Villa ile Morgan Rogers çok sakin. Ama Villa tribünleri öyle değil. Rashford ve Tielemans golü attırdılar Morgan Rogers'a. Şimdi Dembele. Dembele sıyrıldı, Dembele hala kendisinde. Desire Doué, Martinez neler oldu orada? Emiliano Martinez yine yaptı yapacağını. Nuno Mendes. Desire Doué. İçeri kat etti. Desire Doué! Mükemmel bir gol! Mükemmel bir gol! Desire Doué! 40. dakika. Martinez bu kez çaresiz. Topu taşıma çabasında Jacob Ramsey. Rashford alamadı. Hakimi bırakmadı Joao Neves. Nefis çıktı Paris Saint-Germain. Şimdi Hakimi. Fabian Ruiz. Kvara. İstediği boşluklardan birini buldu. Kvara gitti rakibi Dizazi'nin üzerine. Kvara kaleyi gördü. Kvara bir çalım. Kvara! Kvara, Kvara, Kvara! İnanılmaz bir gol.
Berpeter, hola. ¿Cómo estás? Ananas suyu merhabalar, hoş geldin.
Bir gol daha istiyoruz. Desire Doué'den sonra Kvaratskhelia da sahne alıyor. Paris Saint-Germain 2-1 önde. Desire Doué hala kendisinde. Pasını verdi, Fabian Ruiz bıraktı. Eşref Hakimi, Martinez! Emiliano Martinez! Kvaratskhelia. Bir kez daha Nuno Mendes bir anda hareketlendi. Nuno Mendes elle oynama bekliyor. Paris Saint-Germain elle oynama bekliyor. Köşe vuruşunu işaret etti Maurizio Mariani. Kvaratskhelia. Aradan nefis bir pas Kvara'dan. Şimdi Hakimi ve gol! Offside. Eşref Hakimi top filelerde ama ağlara giden top gol değeri kazanmadı, offside. Şimdi derinlemesine bir pas Kvara gidemedi. Maurizio Mariani bu tarz pozisyonları hiç taviz veren bir hakem değil. Kvaratskhelia. Dembele, ara pası Dembele'den. Enfes çapraz pozisyon. Harika bir çalım ve mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Nuno Mendes. Neler yaptı gol noktasında. Bu ne sakinlik. Bradley Barcola. Barcola içeri kat etti. Kaleyi gördü, vurmadı, pasını verdi. Şimdi şut şansı dışarı. Maçtaki son aksiyonla geride bırakıyoruz. Paris Saint-Germain 3, Aston Villa 1 maç sonucu. Avantajı yakaladığı yarı final yolunda gerçekten istatistiksel anlamda yine bir dominasyon vardı. %70'e yakın toplu oynama, rakip ceza sahasında topla buluşma şut sayıları, atak girişimleri. Yani golü yedikten sonra reaksiyon da gösterdi. O kez o Liverpool maçı gibi de olmadı. İlk maçta evinde kaybettiği maç gibi de olmadı. Kvara da benim beklentilerimin ötesine geçti Engin. Yani şu maçlarda ben Kvara'nın böyle özellikle şampiyonluk sonrasındaki düşüşünün ardından hani sönük kalabileceğini düşünüyordum ama bu sahnelerde ön plana çıkması beni de pozitif anlamda şaşırttı. Çok genç, çok enerjik, çok yetenekli bir takım izliyoruz. Paris Saint-Germain şu ana kadar bizlere yansıttığı kulüp, yani Katar sermayesi sonrası bizlere yansıttığı kulüp geleneği bunu vaat etmemişti. Ama şu anda çok sempatik ve çok alev almış durumda Paris Saint-Germain. Açıkçası birçok kişinin de desteklediği kulüp bence.
Lig 1'de Tarihte namağlup bitiren takım olmuş. Yani şu an çok kısa bir süre kaldı. Namağlup ilerliyorlar. Bu takım 2007-2008'de Arsenal'den sonra çeyrek finalde sahaya çıkan en genç takım oldu. Yani bu ekiple bunu bu seviyede yapmak kolay iş değil. İkinci maç kolay geçmeyecek bence. Bunu bir daha söyleyeyim. Yani Unai Emery'nin o maçı özel planı olacaktır ve Birmingham bence sert ve seni maçı biraz panikletebilecek bir stadyum havası var. Yani Anfield'da çok iyi stat ama Birmingham o kadar şaşalı bir stat değil.
Ama baskı kurabilen bir.
Hani aynen. Tam sen anlayana kadar böyle bir yarım saat orada Aston Villa kendini tura ortak edebilir gibi geliyor bana ama
Paris Saint-Germain için lafını kestim, böyle bir deneyim var. 2 yıl önce hatırla. St. James's Park, Newcastle, yoğun yağmur.
doğru.
Kardeşim <clears throat> maç doğru söylüyorsun, bugün Beşiktaş Başakşehir maçı var. Maç 19'da. Akşam 19'da diyebiliyorum. Abi sence kaç kaç biter? Ya skor mu soruyorsun yoksa hani kim kazanır mı hani? Ya skor vermeyi pek sevmiyorum. Hani skor bilmek gerçekten zor. Ama bence Beşiktaş kendi taraftarı önünde kazanır ya. Ben Beşiktaş'ın kazanacağına inanıyorum. Çünkü kendi taraftarı önünde oynayacak Beşiktaş. Şimdi şöyle bir şey var. Beşiktaş böyle genelde kazandığı büyük maçları kendi evinde kazandı. Bilmiyorum fark ettin mi? 4-2 Beşiktaş yener. İnşallah. Ya şimdi şöyle bir şey var. Hani Beşiktaş genelde küçük küçük maçları kaybetti ya genelde. Baktığın zaman birçok favori olduğu maçı kaybetti. Birçoğunu. Sürpriz sonuçlar elde etti. Hani favori olmadığı maçları kazandı ama şöyle bir şey var.
Beşiktaş favori olmadığı, hani sürpriz yaptığı, hani sürpriz bir şekilde kazandığı maçları kendi evinde kazandı genelde. Hani ben Başakşehir maçı da kendi evimizde olduğu için ben kazanacağımızı düşünüyorum. Başakşehir bu arada ligin sonuçta öyle ya da böyle iyi takımlarından biri. Geçmişte Başakşehir Rafa Silva gitti mi? Nereye gitmiş? Rafa Silva nereye gitti? Rafa Silva nereye gitti kardeşim? Ya bir kere Rafa Silva'nın Kevin De Bruyne Galatasaray'a geliyormuş. İnşallah gelir Galatasaray'a, ne diyeyim ben. Kevin De Bruyne'yi çok beğeniyorum ben. Bayağı bir iyi futbolcu. Pasları falan iyi böyle. Profesyonel bir futbolcu. Ben Galatasaray'a gelmesini isterim. Ya Rafa Silva şöyle. Rafa Silva Beşiktaş'ın futbolcusu. Hani Rafa Silva şu anda Beşiktaş'ta kiralık bir futbolcu değil. Rafa Silva Beşiktaş'ın sözleşmeli oyuncusu. Rafa Silva seneye Beşiktaş'ta. Ha, şöyle bir şey olsa mesela sen diyorsun ya Google'dan baktım Rafa Silva gitti diyorsun. Bir kere Rafa Silva'nın gitme şansı şöyle yok. O haberin yalanlığını ben şöyle söyleyeyim. Bir kere transfer sezonu açılmadı henüz. Hani şu anda bir transfer dönemi yok. Hani <laughs> transfer dönemi yokken Rafa Silva gitti demek çok saçma yani bence. Yani transfer sezonu yok. Bir de Rafa Silva kiralık bir futbolcu değil mesela. Ya Osimhen mesela Galatasaray'dan ayrılabilir. Hani baktığın zaman Osimhen mesela Galatasaray futbolcusu değil. Hani kiralık geldi. Hani Osimhen Galatasaray'dan ayrılacak dersen tamam inanırız. Herkes inanır da hani Rafa Silva Beşiktaş'ın futbolcusu. Bence çok saçma. Beşiktaş'tan ayrılması için çok yüksek para teklif etmeleri lazım. Zaten Rafa Silva'nın maaşı yüksek.
Valla Joao Felix'i ben beğenmiyorum ya. Şimdi ben Galatasaraylı hani olmadığım için o zaman Joao Felix gelsin Galatasaray'a ya. <laughs> Gelsin madem. Çünkü ben Joao Felix'in iyi bir futbolcu olduğuna inanmıyorum ya. Yani yetersiz bir futbolcu. Bence fazla abartılıyor. Joao Felix kaç maçta kaç gol atmış? Baksana bir Google'dan. Madem Google'dan bakıyormuşsun ya. Joao Felix Galatasaray'a gelecek diyorsun. Google'dan baksana. Joao Felix hayatı boyunca kaç tane maç yapmış? Boyunca kaç maça çıkmış? Bütün resmi maçlardan bahsediyorum. Resmi maçlar. A takımlarda. İşte milli takım olsun, kulüplerde. Kaç maça çıkmış? Kaç asist yapmış? Kaç gol atmış? Ya sürekli böyle işte yeni bir futbolcu çıktığı zaman hemen diyorlar ki aa yeni Ronaldo. İşte bir futbolcu solak mesela, aa yeni Messi. Yani sürekli abartılıyor bence birçok insan, birçok futbolcu. Mesela Joao Felix de onlardan biri. Hani Joao Felix baktığın zaman Portekizli. Aa işte yeni Ronaldo mu falan. Bence Ronaldo'yla uzaktan yakından alakası yok. Aleykümselam.
Pardon, bir dakika. Yani ben de bir bakmam lazım da yani bilmiyorum iyi mi? 353 maçta 99 tane gol iyi mi sence? Bu arada Google'dan baktığın için çok sağ ol. Ben de merak ettim. Ve aklıma gelirse ben de bakacağım ama.
Abi kolay gelsin.
Sağ ol.
Bu ilçe seçim kurulundan birini alacağım ama yani buraya park etsem olur mu? Bir sandık mandık bir sıkıntı yok değil mi abi?
Tamam. Tamam. Problem yok.
Numara var zaten, bir şey olsa gene hemen.
Arabada mı numara var?
Ha, var. Hemen ineceğiz zaten 11.30'da. İsim söyleyeyim mi sana?
Tamam. Problem yok, problem yok.
Bir dakika abi, hemen söylüyorum. Seçim var bugün de. Ahmet Akın.
Tamam.
Tamam.
Tamamdır.
Üst katta herhalde.
İlçe Seçim Kurulu'nda şuradan girilmiyor mu? Şu taraftan giriliyor galiba.
Oradan mı gideyim? Tamam abi, teşekkür ederim.
Ya sen bilirsin. Orada kapı var mı bilmiyorum. Belki orada kapı vardır. Ben şuradan diye biliyorum.
Onlar biliyordur abi. Eyvallah.
Ha tamam. Kardeşim Google'dan baktığın için çok sağ ol bu arada. Tekrar. Ama ne bileyim. Aslında 353 maçta 99 golde fena değil aslında ya. Baktığın zaman. Fena değilmiş. Ben o kadar da iyi olduğunu beklemiyorum ama şu var ama hani kurtarıcı bir futbolcu değil bence Joao Felix. Ben yine de beğenmiyorum yani. Beğenmiyorum.
Evet. Ronaldo 1000 gole yaklaşıyor ya. Ronaldo'nun gol sayısı. Ya bir kere mesela şey diyorlar ya, Pele en çok gol atan futbolcu falan diyorlar. Mesela Pele resmi olarak sayılmayan maçlarda da atmış. Onu da sayıyorlar. Pele kaç gol atmış acaba ya? Pele kaç gol attı acaba? Ama hani Pele'ninki 1000'den fazlaysa bile dediğim gibi ya mesela Pele'nin bazı gollerinin video kaydı bile yok. Pele, baktığın için çok sağ ol bu arada. Pele 1282 gol atmış ha. Ama işte Pele'nin attığı gollerin bazıları işte hani resmi maç değilmiş galiba. Ya Pele de çok gol atmış gerçi. <clears throat> Tabii Cristiano Ronaldo yarışmacı bir insan olduğu için da ya Cristiano Ronaldo bir numara olmak istiyor. Hani futbolu bıraksa bile belki geçilmesini istemez yani. Her konuda bir numara olmak istiyor. Geçenlerde de YouTube kanalı açtı Cristiano Ronaldo. Hatta Mr. Beast'e meydan okumuştu. Çok kısa sürede bayağı bir abone elde etti Ronaldo YouTube'da. Hatta Instagram'da da mesela en çok takipçi galiba Ronaldo'da varmış.
Joao Felix'in babası Kaka mı? Hiç sanmıyorum. Gerçek mi? Böyle bir şey olamaz bence. Kaka Brezilyalı ki. Kaka Brezilyalı, Joao Felix Portekizli. Nasıl oluyor? Bence yanlış bilgi. Kardeşim sen çok yanlış bilgi veriyorsun ha. Rafa Silva gidecek falan dedin. Bayağı götten uyduruyorsun bazı şeyleri sen. Bence. Bayağı uyduruyorsun yani. Bir kere senin zaten ilk verdiğin info yanlış zaten. Rafa Silva gidecek diyorsun. Bir kere o yanlış. İlk verdiğin bilgi yanlış. Ardin K25 aleykümselam. Ya verdiğin bilgi yanlış işte kardeşim. Rafa Silva'nın gitmesi imkansız gibi bir şey şu anda yani. Beşiktaş'tan ayrılması imkansız gibi. Anladın mı? Rafa Silva Beşiktaş'ın futbolcusu. Yani bizim kiralık futbolcumuz değil ki. Yani Rafa Silva'nın hani sahibi şu anda Beşiktaş yani kulüp olarak. Hani bizim kiralık futbolcu değil ki. Hangi takımlısın? Beşiktaşlıyım. Sen de galiba Galatasaraylısın. Kardeşim tebrik ederim. Samsunspor'u yendiniz. Adın ne ki senin? Arding. Herhalde adın Arda.